Ee, Kaju'nun kulübesi geldi. Demonte olarak. Yalnız e, kolilerde gönderileceği yazıyor, gösteriyor görsellerde. Ama bu şekilde e, sarmışlar naylona. Tabii köşelerde bir şey var mı bilmiyorum. E, altta vidasının bir tanesi dışarıda kalmış. Yani tam girmemiş. Naylonu da açmadım. Diğer parçalarını da bilmiyorum. Yani e, internette gösterdikleri gibi değil. Koli içinde gösteriyor. İçi, içi sağlam mı değil mi hiç bilmiyorum. Birleştireceğim. Bak, heh, geldi. Bak. Evet, bu şekilde.